Evet değerli arkadaşlar, Travian macerasında gelmiş olduğumuz noktaya bir bakalım. Şu anda dış geliştirmeler bu şekilde yaklaşık olarak hemen hemen hepsinin ana ham maddelerinin 7 seviyeleri tamamlanmak üzere. 7. seviyeleri. Tarlada biraz daha vakit var. İç tarafta ne yaptık? Köşk bastık. Köşkü seviye 10 yaptık. 2 tane göçmenimiz halihazırda var. Fakat köy kuramıyoruz. Bir tane daha göçmen gerekiyor. Kışladan, düzeltiyorum, köşkten eğiteceğimiz bir tane daha göçmen gerekiyor. Aynı zamanda kültür puanının seviyesinin 500 olması gerekiyor. Fakat benim 399. Muhtemelen yarın kültür puanını tamamlayabilirim diye düşünüyorum. O yüzden şimdiden arsa bakmaya başladık. Daha önce gözüme kestirmiş olduğum birkaç arsa vardı fakat onları kaptırdık. Birkaç tanesi duruyor. Mesela şurası 1-1-15 duruyor. Şuraya bakıyoruz. Burası kaptırılmış durumda. İSR Birliği tarafından kapılmış durumda. Bunlar aynı zamanda mesaj attım. Birliğe girmek istiyorum gibisinden. Bu Rus arkadaş kapmış durumda burayı. Aynı zamanda burada da bir Rusça ya da o bölgeden bir yazı var. Evet, burası da Rusya. Ruslar bu bölgeyi kapmış durumda. Daha da aşağısına baktığımızda şurada Arapların kapmış olduğu 1-1-15. Burada farklı bir Arap'ın kapmış olduğu 3-3-9 bulunmakta. Fakat Arap'ın hemen yan tarafında 3-3-9 yine bir arsa daha var. Özetle burada 3-3-9 kaldı. Burada 1-1-15 kaldı. Onlardan birine yerleşmeye çalışacağım. Çok uzaklaşmamaya çalışacağım. İlk kurulan köyümün duruma göre baktım. Benim kültür puanı ve göçmen yetişene kadar oraları kaptırdım mı? Bu durumda şöyle bir taktiğe gideceğim. Daha böyle yakın civarlara daha sıkı kurulacağım. Mesela 4-4-6'yı alabilirim veya farklı bölgeleri alabilirim. Demirin biraz daha yüksek olduğu. Şu güzel gözüküyor mesela. 3, 4, 4, 7. En kötü ihtimal bunu alırım. Biraz süre tanırım. Biraz zaman geçer. Bunlardan biri yıkıldığında ben bunlardan birine çökerim. İleride yapmadığımız, daha önce yapmadığımız şey değil. Yani baktık en başta kapamıyoruz. Kapsak da zayıf kalacağız, tutamayacağız. Bulunduğumuz bölgede güçlenip saldırırız oraya. Şu anki nüfusum 226. Sıralamada 1500. sıralarda yer alıyorum. Kahramanım 1200. sıralarda yer almakta. Şimdilik durum bu şekilde. Yani hem arsa hem de birlik arayışı mevcut. Birlik için bir sürü teklif gönderdim. Bakalım hangilerinden dönüş olacak. Bölgedeki güçlü birliklerden bir birlik arıyorum kendime.
Ödevleri yapmaya devam ediyoruz. Yap yap ödevler bitmez. O konuda bir problem yok. Kahramanı boşta bulundukça vahaları yağmaya gönderiyorum ki sürekli tecrübe kazansın. Mesela en son 12 tecrübe kazandı. 12 tane hayvan öldürdü ve bu 12 hayvandan bu kadar malzeme çalmış oldu. Havadan hem ham madde hem de tecrübe geliyor. Tabii bunun karşılığında sağlık veriyoruz. Sağlığı kontrollü bir şekilde saldırmaya çalışıyoruz. Eğer ki sağlığım düşük, tecrübem yüksekse ona göre saldırıyorum. Çünkü level yükseldikçe sağlık tekrardan fulleniyor. Şu anki sağlık durumum %74, seviye şu anda 8. Savaş gücü şimdilik basmaya devam ediyorum. 1-1-15'lik tarlayı aldığımızda daha çok bu ihtiyacım olacak. Çünkü orada ham madde, ana ham madde üretimi sıkıntılı. Bunu arttırabilirim. Öngörü kitabım var. Duruma göre onu kullanabilirim. Kafeslerim var. Savunma için gayet güzel bir strateji. Uyumadan önce gece baktım buradaki ham maddeler zaten dolacak, taşacak. Öyle durumlarda basıyorum lejyonerleri. Şu an Proteryan'ı geliştirdim. Çok yeni. Proteryan basarım, biraz daha savunma askeri. Savunmada kalırız. Bu süre içerisinde savaşların olma ihtimaline karşın henüz hala 93 saat koruma altındayım. Akademiyi güçlendiriyorum. Emperyal basacağım. Çünkü bazı bölgeleri almak veya korumak yüksek ihtimalle savaş gerektirecek. Direkt bize kondurmayacaklar eğer aynı birliğe katılmazsak. Şu anda bölgede özellikle yeni bir oluşum var. Bakalım kendimizi hangi birlikte bulacağız. Evet değerli arkadaşlar, bir sonraki videoda muhtemelen artık köyümü kurmuş olacağım ya da tam kuruyor olacağım. Aynı zamanda bir birliğin içerisinde, güzel bir birliğin içerisine girebilirsem ne mutlu bize. Travian maceramız bu şekilde devam ediyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.